Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Graany oynuyoruz arkadaşlar. Granny'nin birinci bölümü arkadaşlar. Bu bölüm Granny'yi bitirmeye çalışacağız. Evet, başladık arkadaşlar. Ben kaç kaç kaç. Şöyle şu sandıklara da bak. Şunlara bakalım arkadaşlar. Bir bok yok arkadaşlar. Kaç kaç. Aa, tüfek. Lan şey. Motorun parçası. Burada bir kitap var. Buzdolabına bakalım. Aa, burada bir şey. Ananı satayım, geliyor. Gelme abi. Kaçalım şöyle arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Aa, şey de var arkadaşlar burada. Tüfek parçası. Alalım şu tüfeği, koyalım şuraya. Bakalım buradan ne çıkacak. Bir şey çıkmadı. Granny arkadaşlar belki buraya gelebilir. Şuradan girelim. Arkadaşlar buradan baya baya eşya çıkıyor. Hiç de bir şey çıkmıyor gibi. Burada da bir şey yok. Zaten buradan bir şey çıkmıyor. Aç kapıyı. Bakalım buradan ne çıkacak. Lan. Bu ne? Spark bakalım şey de. Bunu şey takıyordun arabaya. Neye takılıyor unuttum ya. Bayağıdır Granny oynamıyorum arkadaş. Ama arabaya takılıyor diye biliyorum arkadaşlar. Evet, buraya. Aa, bunlar ne? Buraya şey koyuyoruz. Burada da bir şey yok. Anam gelecek şimdi. Herhalde Granny gitmiştir arkadaşlar. Gidelim şöyle. Şuradan gidelim. Benzinliği burada arkadaşlar. Benzin şeysi.
Şöyle koyalım onu. Hayır hoş. Orada bir şey yok. Lan. Ben arkadaşlar buraya gelemiyor diye biliyorum. Gelmiyor arkadaşlar. Buradan görebiliyor muyuz? Hayır. Buradan zaten bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Gidelim. Lan ses çıkardık, gelecek. <laughs> Oğlum altıma sıçtım. Çok korktum. Buradan çıkınca. Oğlum çok korktum ya. Arkadaşlar öyle bir korktum ki. Tüfeğin parçası. Arkadaşlar bunu açınca Granny buraya gelir. Lan çok korkuyorum. Nereye gitti Granny? Burada mayın yok, tamam. Arkadaşlar. Koy şunu. Şimdi arabanın anahtarı ve bir tane oradaki kırmızı şeyleri çıkarmak için şeyi aldı arkadaşlar. Onları bulalım. <laughs> Oğlum oradaymış. Altıma sıçtım var ya. Onları sıçayım. Oha sıçtık geliyor. Kaç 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 kaç. Şuradaki spark bulu al. Kesin buradan çıkacak da neyse. Lan.
İnşallah buradan çekiç çıkar arkadaşlar. Şöyle bak. Tamam arkadaşlar, bak yaptık. Şimdi bu box saldırır bize. Range. Ha, bununla bir şeymiş açardık. Bununla buraya basıyoruz. Bununla bir şey oluyor. Allah, anlamadım abi. Görüşürüz abi. Hammer diyor. Arkadaşlar çok iyiyiz. Birinci gün ölmedik. Good place. Bu ne oğlum ya? Aha, akü akü. Aküyü bulduk. Hoş. Aküyü bulduk arkadaşlar. Burada mı Granny? Hayır. Oğlum buraya şey yerleştir. Evet arkadaşlar, aküyü bulduk. Onun için ne lazım? Wrench. Wrench şu şey odada kaldı. Tek anahtar kaldı şu an, öyle biliyorum arkadaşlar. Lan geliyor mu? Şunu çay çayıralım şuraya. Gelecek mi şurada? Lan burada belki gözüküyor. Gel hadi Granny. Ha gelecek. Vallahi gelecek. Şuradan şeysini gördüm arkadaşlar. <laughs> Geliyor. Nine ne yaptın nine? Gel gel sen. Sen geç oradan. Tamam nine, sen beni bok yakalarsın şimdi. Vut vut vut. Başlayalım, başlayalım arkadaşlar şöyle. Bas gaza. Ölüyor mu? Şimdi arkadaşlar buradaki birinci al. Al şunu. Şimdi oradaki kırmızı şeyleri alacağız. Arkadaşlar bitiremesek de Allah çok üzülürüm arkadaşlar. Kemiklerim kırıldı.
Uf. Buradaki şeyi kaldırmış. Helal lan sana Granny. Da arkadaşlar dört beş günümüz var arkadaşlar da. Şu tüfeği yapsak iyi olur da. Lan. Yani korkmamıza çok gerek yok. Bitiririz ya. Uf. Nereye koyalım bunu? Yukarı bir yere koyarım arkadaşlar. Geliyor mu Granny? Bak buradan çıkmak en kötü şey arkadaşlar. Granny önüne çıkar vallahi çapalığa koyar arkadaşlar. Bura, bura için ne lazım? Secret key var. Kuyudan çıkabiliyordu arkadaşlar bence. Oradan da anahtar. <laughs> Oğlum ya. Oğlum. Arkadan geliyormuş tam. Çok korktum arkadaşlar. O kadar korktum ki. Benim korktuğum yani <laughs> yaparım arkadaşlar böyle. Of. İkinci gün. Bakalım buradan bir şeyler çıkıyor mu? Bir bok çıkmıyor. Buradan. Allah. Arkadaşlar geliyor. Geliyor, geliyor. Güzel kız geliyor. Kaçamadım. Geliyor. Burada ne var? Bir bok yok burada. Abi. Geldiler abi. Abi geldiler abi. Kaç oğlum kaç. Bu ne? Şunlara bak. Granny iki dakika gelme bak. Bir şey arıyoruz burada. Burada bir şey yok. Abi gelme ne olur. Kaç kaç kaç. Vur tuttu vur tuttu, kaç oğlum kaç. Of çok korkuyorum. Kaç kaç. Buradan ne çıkıyor? Yok. Buradan var bakalım bunu. Burada tuzak kurmuş. Vay ay.
Şimdi dur arkadaşlar. Bunun bebeğini alalım da çıldırsın amına. Vay. Aa, burada şey var. Granny. Neredesin? Koltuğuma sıçtım oğlum, o gelişine lan. Bak bak, çaldım, gözü kaldı mı korkum amına. Granny ne olur git. Ne olur git. Ne olur git. Ne olur git. Ben burada keseyim de. Evet arkadaşlar, bu mal Granny gitti sonunda. Kurtulduk be. Ne gerekiyor? Bir şey bir şey gerekiyor bunun için. Karka bak bak. Bu ne lan? Arkadaşlar bak burada şey var. Şu şey yapınca buraya vuracağız. Buradan. Neyse boş ver. Arkadaşlar mal Granny beni kovuyor. Kaçın. Kaç kaç kaç. Bu ne lan? Şöyle bok geliyor buraya. Lan burada gizli bir şey falan yok mu? <laughs> Lan bug'ı yapmayı unuttum ya. Hmm. Oh. Arkadaşlar ben artık burada videoyu bitireyim. Arabanın anahtarını, şey tornavidayı, onları falan bulamadım arkadaşlar. Her yere, her deliğe baktım. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.